Birinci round başlıyor. Evet sevgili seyircilerimiz, bugün Trabzon Tohum'dayız. Bayan boksörlerimizin önümüzdeki hafta Kocaeli'de yapılacak olan Büyükler Türkiye Şampiyonası'na son hazırlıklarını tamamladıktan sonra Kocaeli'ye hareket edecekler ve bizler de onlara gitmeden önce siz sevgili seyircilerimizle tanıtıp ve onlarla beraber program yapmak istedik ve onlarla program yapacağız birazdan. Hemen Trabzon'daki tohum salonumuzdaki salondan gerçekleşmiş olduğumuz bu yayın, işte görüyorsunuz Trabzon tohumu gerçekten çok güzel, temiz bir yer. Görmüş olduğunuz ana ring bulunuyor ve diğer taraftaki 4 tane küçük portatif tipi dediğimiz ringlerimiz var. Onlar çok güzel bir çalışma ortamı. Trabzon tohumu salon bu şekilde. Antrenörünü Muhammed Çat ve Numan Büyükdağ'ın sürdürmüş oldukları tohumdaki antrenörlüklerimiz sporcularımızı yoğun bir tempoda çalıştırıyorlar. Sabahın erken saatlerine gelip antrenmanı yapıyorlar. Akşamüstü aynı şekilde antrenmanları gerçekleştiriyor ve buradaki sporcularımız burada yiyip içip burada yatıyorlar, burada kalkıyorlar, burada antrenmanlarını gerçekleştiriyorlar ve okullarına da buradan gidiyorlar. Buradaki kamp eğitimdeki sporcu kardeşlerimiz gerçekten illerine, annesine, babasına, abisine, kardeşine, işte tüm akrabalarına ayda bir belki o imkanı, izinleri var, gidip gelebiliyor. Ne zorluklar altında, ne imkanlar altında çalışıyorlar. Tabii ki bunun karşılığında da orada gidip şampiyon olup kendi geleceğini bir nevi hazırlamış oluyorlar. Bu da tabii ki bizim Türk boksuna değer verdiğimiz bir gerçek altında. Salon gerçekten çok temiz, çok güzel ve Trabzon tohumu Sporcularına kucağını açmış. Salonumuz tertemiz bir salon. Burada Avrupa şampiyonlarımız var. Dünya şampiyonlarımız var. Türkiye şampiyonlarımız en alt kategoriden başlasak Türkiye şampiyonlarımız ve gerçekten güzel salon. İşte demin az önce söylemiş olduğum gibi küçük 4 tane portatif denilen ringimiz var. Ana ringimizi az önce ekranlarınıza taşıdık. Çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Trabzon Tohum Salonumuz bu şekilde böyle tarif edebilirim ve güzel bir salon olduğunu siz sevgili seyircilerimiz de ekranlarınıza getirmiş olduk. Çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Buradan tabii ki sporcunun yetişmemesi mümkün değil. Çünkü her imkan, her ortam söz konusu. O yüzden o çalışmalar burada. Şimdi biraz sonra <coughs> Muhammed Çat hocamızla görüşeceğiz. Türkiye Şampiyonası öncesi kendisinden fikir alışverişinde bulunacağız. Türkiye Şampiyonası ile ilgili neler söyleyecek bizlere? Birazdan Muhammed hocamla birlikte bu söyleşilerimize başlayacağız. Ve daha sonra da yine sporcularımızdan Türkiye Şampiyonası'na gidecek olan sporcularımız ve diğer sporcularımız da, gençlerde olan sporcularımız da röportajlarımız olacak. Bizi izlemeye devam edin.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda sporcularımız Türkiye Şampiyonası'nın öncesindeki son böyle hafif bir ter idmanı niteliğinde dediğimiz çalışmaları gerçekleştiriyorlar. Evet, iki sporcumuz şu anda ekranlarınızda. Biri Aleyna, diğeri Gamze. İkisi de Avrupa'da derece söz sahibi yapmıştı. Aleyna Avrupa üçüncüsü. Gamze ise Avrupa şampiyonu sporcularımız. Tabii Türkiye şampiyonluklarını saymıyoruz. Onlar alt kategoride oldukları için Avrupa'dan. İşte iki boksörümüzün çalışmaları bu şekilde devam ediyor. Diğer tarafta da yine diğer sporcularımız ve Muhammed Hocam taktiklerini şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye talimatta bulunuyor. Evet, çalışmalar Trabzon Tohum'da bu şekilde cereyan ediyor. Sevgili seyircilerimiz, evet, Kocaeli'de yapılacak olan Büyükler Türkiye Şampiyonası'ndaki oradaki çeyrek final itibariyle o günkü yapmış olduğumuz bant yayınımız akşam ekranlarınızda olacak. Bunu da buradan bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Tabii ki Ankara'daki TOHUM'da da yine oradaki bir programımız olacak. Bunu da zaman içerisinde siz sevgili seyircilerimizle paylaşacağız. Şu anda Trabzon Tohum'dayız. Bayanların Büyükler Türkiye Şampiyonası önceki son çalışmasını ekranlarınızda yansıtıyoruz. Her iki tarafta güzel bir çalışma içerisinde. Çünkü sabah 10'dan beri başlayan antrenman artık son dakikalarına geldi ve bu son dakikalardaki çekimde de siz sevgili seyircilerimizle birlikteliğimiz devam ediyor. Ve sporcularımız roundlarını yapıyorlar. Artık son roundlara doğru yaklaştı. Ve böylelikle antrenmanda hemen hemen sona erdi diyelim. Evet.
Gamze Aleyna çıkar mı?
Biraz sonra da Muhammed Hocam eldiven dersi, lapa daha doğrusu diyelim, sporcularına verecek. Artık bundan sonra da boksörlerimiz dinlenmeye çekilecek. Evet, şu anda Aleyna'dan beraber Muhammed Hocamız çalışmasına ringde başlamış bulunmakta. Buna biz ter antrenmanı diyoruz. Çünkü son rötuşlar yapılıyor. Evet. Bundan sonra sporcularımız da Kocaeli'ne hareket edecekler. Pazartesi sabah sanırım 10.50 uçağıyla beraber Kocaeli'ye hareket edecekler. Son şampiyonu da Avrupa için sorulmuştu Aleyna. İşte onu izliyoruz. Şimdi Türkiye Şampiyonası'na katılacak. Muhammed Hocası'ndan son antrenmanları alıyor. Evet. Evet. Ve böyle de lapa dersi de bitmiş oluyor. Evet, şimdi birazdan söyleşilerimize başlayacağız. Hem sporcularımızla hem de Muhammed Hocam'la birlikte. Evet, röportajlarımıza başlıyoruz. Evet Muhammed Hocam, öncelikle gidecek olduğunuz Türkiye Şampiyonası'nda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şöyle alalım sizi.
Sağ olun.
Evet hocam, Trabzon Tohum'dayız. Güzel bir çalışma izledik.
Ve şampiyona sporcularınızı o şekilde hazırladınız. Artık son rötuşları yaptınız. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle yaklaşık 7,5 yıldır tohum var ve devamlı çalışmaya çalışıyoruz. Tamamen bilimsel antrenmanlar yapıyoruz. Okuyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Boş beleş antrenörlük yapmıyoruz burada. Bunun haricinde 5 tane sporcuyla Büyükler Türkiye Şampiyonası'na katılacağız. İnşallah 5 sikletleri iddialıyız. Zaten bunların bazıları Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda da şampiyon olmuş sporcular. İnşallah bunun tekrarını yaşayıp Büyükler Dünya Şampiyonası Mart'ta Sırbistan'da insanlar Sırbistan'a katılacağız. Bu getireceğimiz 5 tane sporcunun içinde Avrupa ve dünyada madalya alan sporcular var. Bunun haricinde altyapımız da çok iyi geliyor. Gençlerde çok iyi 3 tane sporcumuz var. Hepsi bu yıl Avrupa adayı sporcu. Avrupa'da madalya almaya adayı sporcu. Güzel çalışıyoruz. İnşallah bu kadar çalışmanın verimini Darıca'daki Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı alacağız.
Hocam buradaki çalışmalar nasıl? Ortam nasıl? Yani sporcularlaki diyaloglar, antrenörler, bunları sporcularımıza da soracağım.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Burada ilk önce Türkiye Şampiyonası birinci ve ikinci olmuş sporcular federasyon ve bakanlığın sayfasına başvurarak onaylananlar buraya geliyor. Burada yeme içme yatmaları karşılanıyor. Okullar servisleri ayarlanıyor ve onun zamanında da antrenman yapıyorlar. Şöyle başarılı olmak için bu 3 tane sac ayağı vardır. İyi çalışma, iyi beslenme, iyi dinleme ve iyi antrenman. Burada hepsini iyi şekilde yapıyorlar. Zaten o yüzden tohumlar başarılı oluyor. O yüzden olimpiyatta bu kadar bokstan madalya alıyoruz. Hepsinin altyapısı buradan geçiyor. Burada çalışıyoruz. Şu anda 2028'e 3 tane 4 tane aday sporcumuz var. Buradan da söyleyeyim. İnşallah tohumdan 2028'e olimpiyat madalyası getireceğiz.
İnşallah.
Buradan herkes Los Angeles'a gidecek diye düşünüyorum. Şöyle onu da söyleyeyim. Burada nasıl oluyor? Birincisi biz bunları sporcumuz olarak görmüyoruz. Hepsi bizim evladımız, hepsi bizim canımız, ciğerimiz. Burada 6,5 yılı aşkın sporcular var. Ve haliyle kendi ailemizden daha çok onları görüyoruz. Onlar da kendi ailesinden daha çok bizi görüyor. Bunlar bir de çoğu gurbet olduğu için mesela Ordu'dan, Samsun'dan, işte Antalya'dan, Sakarya'dan gelen sporcular var. Bunlar da haliyle anneleri babaları da biz oluyoruz burada. Bunun haricinde bu kız çocukların çalışmak çok zor. Böyle avucunun içinde bir kuş olduğunu düşün. Sıkarsan ölür, açarsan kaçar. Bu dozu iyi ayarlamak lazım. Çok sıkmamak lazım, çok da kaçırmamak lazım.
Evet hocam. Şampiyonada başarılar diliyorum size. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Evet, röportajlarımıza devam edeceğiz. Önce kızlarımızdan başlayalım ama onlar da şu anda ringde antrenmanı bitirdiler ve yavaş yavaş da kızlarımızla birlikte röportajlarımıza sanırım Aleyna ile başlayacağız. Evet Aleyna, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz siz de.
Teşekkür ederim. Evet Aleyna, en son Avrupa üçüncüsü oldunuz değil mi?
Evet, U23'te.
U22'de Avrupa üçüncüsü oldunuz. Şimdi Büyükler Türkiye Şampiyonası için Kocaeli Darıca'ya gideceksiniz. Neler söylemek istiyorsunuz? Nasıl bir çalışma ortamı ve nasıl bir çalışma geçirdiniz?
Burada Türkiye'de her yerinden Türkiye'nin en iyi kızlarıyla çalışıyorum. Bu yüzden güzel geçiyor antrenmanlarımız. Muhammed hocamız ve Numan hocamızla beraber antrenmanlara sabah akşam devam ediyoruz. Az kaldı, birkaç gün sonra gidiyoruz. En iyi şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Öyle.
Rakibin Türkiye'de seni zorlayacak rakiplerden bahseder misin?
Tabii kilomda iyi rakipler var büyüklerde. Ama biz de iyiyiz, çalışıyoruz. Öyle.
Hadi başarılar diliyorum sana. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Gamze geliyor. Asıl memleketi Ordu. Gamze. Evet, hoş geldin Gamze.
Hoş buldum.
Evet Gamze, çalışmaların artık son dozajına geldiniz.
Evet.
Pazartesi nasipse yola çıkacaksınız. Ve Büyükler Türkiye Şampiyonası için Kocaeli Darıca'dasınız. Çalışmalar nasıl geçti, neler söylemek istiyorsun?
Yaklaşık 1-1,5 aydır ağır antrenmanlar yapıyoruz. Hızlı olmaya çalışıyoruz, iyi olmaya çalışıyoruz. Zaten bizim de derecelerimiz var, biz de iyi sporcuyuz. Burada tohum olarak da çok güzel hazırlandık, çok güzel çalışıyoruz. İnşallah Türkiye Şampiyonası'nda da altın madalya alarak güzel bitireceğiz. Peşinden Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası, orada da madalyalarla inşallah süslendireceğiz.
Evet, asıl memleketin senin Gamze, Ordu.
Evet.
Tabii ki devamlı burada kalıyorsun, burada okuyorsun, burada çalışıyorsun. Yani bir nevi gurbettesin.
Evet.
Onunla ilgili duyguların neler?
Yaklaşık 6 yıldır Trabzon Tohum'da kalıyorum. İşte biz de aile özlemi çekiyoruz. Biz de arkadaşlarımızı, ailemizi, akrabalarımızı özlüyoruz. Ama bazen fedakarlık yapmamız gerekiyor. Ben geleceğim için şu anda fedakarlık yapıyorum. Allah da yardım ediyor. Yani çok şükür madalya alıyorum. Karşılığını alıyorum her şekilde çok şükür.
Türkiye Şampiyonası'nda zorlanacak olduğun rakip?
Kilomda kimler var bilmiyorum ama dediğim gibi biz iyiyiz.
Araştırma yapmadın.
Yok, hiçbir bilgim yok. Biz iyiyiz. Çalışıyoruz. Allah nasip eder inşallah.
İnşallah. Hadi başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet sevgili seyircilerimiz, röportajlarımıza devam ediyoruz. Avrupa şampiyonu ve dünya şampiyonu Havanur yanımızda. Genç boksörümüz o. Büyüklere katılmıyor. Gençlere katılacak. Evet. Havanur, çalışmalarla ilgili tohumda neler söylersin?
Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Daha büyüklerin şampiyonası var önümüzde. Ondan sonra gençlerimizin şampiyonası var ama tarih daha belli değil. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sık sık bırakmıyoruz çalışmalarımızı. Kaldığımız yerden devam.
Buradaki çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksin? Yani arkadaşlarla ortamınız.
Arkadaşlarımızla ortamlarımız çok iyi zaten. Gece gündüz çalışıyoruz zaten hiç pes etmeden. Öyle.
Havanur, bir soruyu sorsam sana bana nasıl cevap verirsin? Bir Havanur, yani siz basket yaparken daha sonra boksa dönüş yaptınız. Ve hem Avrupa hem dünya peş peşe şampiyon olacağınızı, böyle bir duyguyu yaşayacağınızı bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum. Yani basketboldan boksa geçmem biraz acayip oldu ama güzel dereceler aldığımı düşünüyorum. Yani beklemiyordum yani boksta. Yani ilk maça gittiğimde elenirim yani dedim kendime yani bilmediğim bir branştı ama devamını getirdim yani kendime geçtim. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de de derece yaptım. Ondan sonra dünya şampiyonu oldum.
Zaten Türkiye ilk gittin, Türkiye şampiyonu oldun. Oradan milli takım kampı, oradan Avrupa şampiyonası ve Avrupa şampiyonu. Ve ondan sonra tekrar gelip tekrar çalışma, tekrar Türkiye şampiyonu ve gidip dünya şampiyonu olmak. Tam bir hayal değil mi?
Evet yani her gencin, her genç kızın bir hayalidir yani. 10 sene yapan kız çocukları bunu hayal ediyor. Ben de 1,5 senede, 2 senede dünya şampiyonu oldum. 2 kere Avrupa, bir kere de dünya şampiyonu oldum. Ülkemi gururlandırdığım için çok mutluyum. Yani ailemi, arkadaşlarımı, yani Türkiye'yi gururlandırdığım için çok mutluyum.
Bundan sonraki yaşamında ve bundan sonraki çalışmalarda sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Yağmuru geliyor şu anda. Dışarıda da yağmur yağıyor zannedersem. Evet Yağmur. Siz neler söyleyeceksiniz? Maça son iki gün. Senin duygularını almak istiyorum. Çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksin?
Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Çok az bir zaman kaldı. Hepimizin hedefi şampiyonluk. Umarım hedeflerimize ulaşırız.
Bu sene Seni zorlayacak olduğun rakiplerin var mı?
Şu anda rakiplerimi bilmiyorum ama
Neden bilmiyorsun? Araştırma yapmadınız mı? Çoğu sporcular hep araştırıyorlar. Kim var kim yok diye.
<laughs> ben rakiplerimi pek araştırmıyorum.
Araştırmıyorsunuz.
Evet.
Ya diyorsun ki kim çıkarsa çıkar oynarız.
Burada aile özlemi evet çok çekiyoruz. Küçük bir kardeşim oldu. Onu çok göremiyorum. Yıllık 30 gün iznimiz var. Bu da pek yetmiyor. Ama çalışmalarımıza da devam etmemiz gerekiyor. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sana Türkiye Şampiyonası'nda.
Sağ olun. Teşekkür.
Merhaba, hoş geldin. Seni tanıyalım önce.
Hoş buldum. Ben Sudenaz Ballıoğlu, tohum sporcusuyum.
Evet, sen neler söylemek istiyorsun?
Uzun zamandır, 2 yıl oldu ben tohuma geleli. Şu anda da önümüzde Büyük Kadınlar Türkiye Şampiyonası var, Gebze'de yapılacak. Ona hazırlanıyoruz ben ve takım arkadaşlarım. Bakalım.
Buradaki çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksin?
Çalışmalar gayet düzenli ve disiplinli bir şekilde devam ediyor. Sabah akşam antrenmanlarımızı yapıyoruz. Onun kalan zamanlarında da dinlenme, beslenme gibi şeyler yapıyoruz.
Nasıl bir aylık bir izniniz varmış? Yeterli oluyor mu size?
<chuckles> Yılın çoğunu burada geçirdiğimiz için ve işte maçlardan, kamplardan gelemedikleri için <chuckles> yetiyor.
Yetiyor ama diğer arkadaşların çok az olduğunu söylüyorlar.
Kim söylüyorsa yalan söylüyor.
Yetiyor diyorsun.
Yetiyor, yetiyor.
Evet, yetiyormuş.
Bayram izinlerimiz falan da var, yetiyor.
Yetiyor.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Al. Sana da başarılar diliyorum. Ben teşekkür ediyorum. Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Rukiye Kaya.
Evet.
Tohum sporcusuyum. Yaklaşık 4-5 senedir tohumdayım.
Evet. Sen başarılarından biraz bahseder misin?
<laughs> İki kere Türkiye ikinciliğim, bir kere Türkiye şampiyonluğum var. İki dünya beşinciliğim ve bir tane de Avrupa beşinciliğim var.
Hı.
Milli sporcuyum.
Buradaki çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksin?
Gayet güzel gidiyor. Yaklaşık 4,5-5 senedir de buradayım. Sabah akşam antrenmanlarımızın temposu da yüksek bir şekilde, maçımıza da az kaldı. Hazırlanıyoruz.
Ailenden uzak bir şekilde çalışıyorsunuz. Bu sizler için biraz yorucu olmuyor mu?
Yani aile özlemi oluyor ama sonunda güzel başarılar elde ettiğimizde, beraber olduğumuzda, bütün üstesinden geldiğimizde hiçbir problem kalmıyor. Bu şekilde gayet iyi.
Yılda 30, yıllık diyelim 30 gün, bir aylık bir izniniz var. Sizce yeterli mi?
Bence değil. Buradan bakanımıza <laughs> sesleniyorum. Yani birazcık da <laughs> uzun olursa güzel olur. Teşekkürler.
Oldu. Türkiye Şampiyonası'nda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Değerli seyircilerimiz, birinci round adlı spor programımızın bir kez daha burada Trabzon'da sonuna geldik. Emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.